Ama burası var ya böyle silme madalya dolu. Bir tane boş yer yok. <laughs> Ah ah, o annesi yok mu annesi? Rahmetli. Nasıl Kur'an okurdu? Tecvidli hem de. Araplar gelirdi onu dinlemeye. Derlerdi ki Araplar, biz böyle okumuyoruz. Ya. Ya rahmetli Tenzile teyze.
Allah rahmet eylesin.
Ne güzel sesi vardı.
Ya.
Boylu poslu bir kadındı. Böyle iri yarı. Supimiz de anasına çekmiş. Onun gibi böyle boylu poslu. Hele babası.
Ya.
Yeter kızım. Anladık. Seceresini döktün ortaya oğlanın. İyi bir ailesiniz.
Öyle öyleler.
Onu da anladık ya.
Derviş Bey, Şükran da zaten ailemizi tanıyın, bilin diye anlatıyordu.
Ya işte babası var ya babası.
Şükrancığım. Tamam.
Tamam.
Sağ olasın. Sağ olasın.